Müjdelerdeki söylemlerin birçoğu Yahudilere, özellikle yazıcılar ve Ferisilere hitabendi. Yuhanna 10. bölümdeki ayetlerde onlara hitabendir. Yuhanna'da 4 bölümde 3 kez İsa'nın kendilerine bildirdiği öğretilerden ötürü Yahudiler arasında ayrılıklar olmuştu. İsa, Yuhanna 10. bölümde yaptığı gibi sıklıkla onları azarlamıştı. İsa ilk 3 ayetlerde ağıldan Yahudi ağılı olarak söz eder. Yahudiler Tanrı'nın seçilmiş halkıydı ve İsa onlara gelmişti. Ama onlar onu kabul etmemişlerdir. Yuhanna 1.12 kendisini kabul edip adına iman edenlerin hepsine Tanrı'nın çocukları olma hakkını verdi. Çoban İsa'dır ve koyun ağılına kapıdan girip koyunlarını eski antlaşmadan çıkaran da O'dur. 16. ayette sözü edilen hırsızlar ve haydutlar Tanrı oğlunu reddeden ve başka insanları yeni antlaşma ağılına girmekten alıkoyan Yahudi liderlerdi. Çoban için kapıyı açan, kapıyı bekleyen peygamberler ve özellikle de İsa'nın yolunu hazırlayan vaftizci Yahya'dır. Bu ağıldan olmayan diğer koyunlar Yahudi olmayan uluslardır ve tek ağıl tek çoban olacaktır. Güvenlik, teselli ve umut bulduğumuz inanlı kilisesi budur. 7 ve 9. ayetlerdeki kapı İsa'nın kendisidir. Girip kurtarılacak olanlar biziz ve bunu isteyen herkestir. Kurtarılmanın tek yolu İsa'dır. Orada otlak buluruz ve iyi çobanın yönetimi ve koruması altında oluruz. İsa bizi düşmandan kurtarmak için yaşamını vermiştir. Bize yumuşak sesiyle yol gösterir ve onun gerçek koyunları olanlar her zaman o sesi duyar. Sahte çobanların sesleri de her zaman vardır. Ama gerçek koyunlar sadece gerçek çoban olan İsa'yı izler.